Niloya yoktur. Niloya nerede? Aa, buradaymış Niloya. Niloya ile gezelim mi? Niloya nereye gidelim Niloya ile? Gezelim mi? Bekle, bekle.
Davulla gidelim.
Tamam tamam gideceğiz. Bekle.
Dur.
Bekle. Tamam gidelim hadi. Hadi. Hadi Niloya ile gezeceğiz, tamam mı? İlk önce çorabını giyelim. Getir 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 bakalım. Ayakkabını da giyeceğiz. Dur kız. Kız dur. <laughs> Kız dur dur. Kız dursana. <laughs> Ya dursana. <laughs> Tamam giyeceğiz, tamam. Hadi gel. Tamam bu oldu. Diğerini giyelim. Bu tersi olmuş, bir saniye. Tersini giydirelim. Hop. Dur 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 giydik. Tamam, ayakkabını giydirelim. Hemen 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 hemen. Hemen ayakkabını giydirelim. Niloya'yı kaçırma, tamam mı? Tamam. Hadi gidelim. Niloya nerede? Gel. Niloyan'ı arayalım. Gel gel Hifa. Burada mı acaba? Gel. Hifa. Niloyan burada mı acaba? Niloyan nerede Hifa? Nerede? Nerede Niloya? Niloya yoktur. Hifa. Niloya. Niloya neredesin? Burada mı? Niloya. Hifa. Niloya yoktur. Niloya nerede? Aa, buradaymış Niloya. Niloya ne yapıyorsun valizin içinde?
Ben de saklanmak istiyorum burada.
Neden saklanacaksın?
Saklanacağım.
Hadi saklanın bakalım. Ben sizi bulacağım, tamam mı? Hadi 1, 2, 3, 4, 5. Hifa, Niloya neredesiniz? Niloya, Hifa neredesiniz? Aa, buradasınız. Buldum sizi. Buldum sizi.